Anne babaların en çok zorlandığı konulardan biri ergenle mutlu olmak. Çünkü ergen genelde çok yoğun mutsuzluk duygusu taşır. Duygularını uçlarda yaşar. Bu yüzden de sürekli kendini ve karşıdaki insanı suçlar. Suçluluk duygusu hissettirir. Kendini acındıracak davranışlar yapar. Ee, risk alır, aşırı zarar verecek davranışlar yapabilir. Ee, ve özellikle hayata bakışlarında büyük değişiklikler vardır. Umutsuzluk duygusu vardır, başarısızlık korkusu vardır ve özellikle de otoriteye karşı, okula karşı, okul müdürüne karşı, öğretmenlere karşı büyük bir karşı çıkma, meydan okuma vardır. Özellikle akranlarıyla ilişkilerde çok zorlanır. Sürekli öfke patlamaları yaşar, sinir durumları yaşar. İşte bu durumda anne babaların bir eğitim koçundan, bir psikolojik danışmandan destek almaları.